Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir konuyla karşınızda bulunuyorum. Yeni konumuzun adı ön yargıları kırıyorum arkadaşlar. Sınıfta en yakın arkadaşınızla farklı olan yönleriniz nelerdir diye bir soru yönelteceğim size. Siz de kendi içinizde bu soru hakkında düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu farklılıklar fiziksel farklılıklar da olabilir. Düşünsel farklılıklar da olabilir arkadaşlar. Karakteristik farklılıklar da olabilir. Evet arkadaşlar, diyeceğiz ki ön yargı. Ön yargı bir kişi ya da olaya ilişkin yeterli bilgi edinmeden, bilgi sahibi olmadan önceden vermiş olduğumuz karardır arkadaşlar ön yargı. Ön yargı, tekrar söylüyorum, bir olay, bir kişi ya da bir nesne hakkında bilgi sahibi olmadan, tanımadan bizim o kişi veya o konu hakkında bir hüküm vermemizdir. Az ya da çok kabul etsek de etmesek de hepimizin ön yargıları vardır. Evet arkadaşlar, bir tane arkadaşımız var. Öğretmenimiz e, bu arkadaşımıza ödev veriyor. Annesine ve babalarına şöyle bir tane soru soracaklarmış. Anne baba, siz ön yargılarınızdan dolayı hiç pişmanlık yaşadınız mı? Eğer yaşadıysanız bunun sebepleri nelerdir diye bir tane ödev vermiş arkadaşlarınıza. Arkadaşlarınıza annesine babasına bu ödevin konusunu soracaklar ve ön yargıya dair anne babalarından bilgi almaya çalışacaklar arkadaşlar. Hikayemize devam edecek olursak, demiş ki arkadaşımız, akşam baba, babam işten geldikten sonra yemeğimizi yiyoruz. Babam gazetesini okumaya başlamadan hemen defterimi, kalemi alıp babamın yanına yaklaşıp sorumu sordum. Baba, etrafındaki birine karşı ön yargılı davrandın mı? Babam da biraz düşündükten sonra konuşmaya başladı. Ben de bir yandan arkadaşlar notlarımı almaya başladım. Babam şöyle dedi. Evet kızım, aslında bakarsan ön yargıyla yaklaştığım birçok kişi oldu. Ama en büyük haksızlığı Melek teyzene karşı yaptığımı söyleyebilirim. Babam, Melek teyze şirketinizin müdürü değil mi? Aranız çok iyi diye biliyorum. Evet kızım, aramız çok iyi ancak başlarda pek öyle olduğunu söylemem. Bundan iki sene önce çok sevdiğimiz ve ailece görüştüğümüz müdürümüz Murat Bey başka bir şubeye görevlendirildi. Yerine ise kadın bir müdür geleceği söylenmiştir. Bir yandan Murat Bey'in gitmesine, bir yandan da kadın bir müdürün gelecek olmasına üzülüyordum. Çünkü kadınların iş yaşamında başarılı olamayacağına, hatta idarecilik yapamayacağına inanıyordum.
O kadar sıcakkanlı ve mütevazıydı ki tüm ön yargılarımı yok etti ve resmen kendimi suçlu hissettim. Onu tanıcık, onu tanıdıkça daha da pişman olmaya başladım. Çok tertipli, azimli ve çalışkan bir müdürümüzdü. Ayrıca hepimize çok değer veriyor. Şimdi onu çok takdir ediyorum. Burcu'nun babasının çevresindeki insanlara ön yargılı olmalarının sebepleri neler olabilir? Arkadaşlar genel olarak insanlarda bir kalıp yargı vardır, bir ön yargı vardır. Bu kalıp yargılarda örneğin genel olarak sadece erkeklerin mühendis olacağı ya da genel olarak sadece erkeklerin doktor olacağı diye bir tane kalıp yargı var. Bu kalıp yargıya göre insanlar karşı tarafa arkadaşlar ön yargıyla yaklaşabilmekte veya yadırgayabilmektedir. Melek Hanım da Burcu'nun babasına ön yargılı yaklaşmış olsaydı iş yerinde ne gibi sorunlar yaşanabilirdi? Bir kere o iş yerinde arkadaşlar verimlilik yaşanmazdı, sürtüşme yaşanırdı diyebiliriz. Burcu'nun babasının ön yargılarından vazgeçmelerine neler etkili olmuş? İşte e, Melek Hanım'ın tertipli, düzenli, sıcakkanlı olması onun ön yargılısından vazgeçirmişti. Ön yargı bireylere, düşüncelere, belirli bir insan topluluğuna ya da nesnelere karşı olabilir. Ön yargılar bazen de acele karar vermekten kaynaklanır. Arkadaşlar Leonardo Vinci farklı zamanlarda Floransa morgundan kaçırdığı cansız bedenler atölyesinde bulunduğunda muhakkak delidir denilmiş. Oysa büyük ressam matematik ve geometri dehası gözlemlerinin ışığında ortaya çıkardığı iskelet ve kas sistemi çizimleriyle tıp tarihine geçmeye hazırlanıyordu. Arkadaşlar bizim tanımadığımız bir yargı hakkında ya da bilmediğimiz bir yargı hakkında ön yargılı olabiliyoruz ve karşımızdaki kişiyi yargılayabiliyoruz. Aynı şeyi Leonardo Vinci'nin de yaşadığını söyleyebiliriz. Eğer ön yargılar davranışa dönüşürse artık bunun adı dışlamadır. Arkadaşlar sizin sınıfınıza bir tane arkadaşınız gelmiştir. Diyelim ki Melek arkadaşınız. Siz de Melek'e karşı birkaç tane duyum alırsınız. İşte saygısız olduğu, tembel olduğu, e, yaramaz olduğu ile ilgili bir duyum alırsınız. Bu duyumlardan yola çıkarak Melek arkadaşınıza karşı ön yargılı olursunuz. Eğer bu ön yargıyla birlikte Melek arkadaşınızı dışlarsanız bunu davranışa dökmüş olursunuz arkadaşlar. Eğer ki ön yargılarımızı davranışa dönüşürse ve dökersek karşımızdakini dışlamış oluruz arkadaşlar.
Günümüzde aile, komşu, arkadaşlık ve akrabalık gibi değerlere verilen önem gittikçe azalmakta. Bu da insanlar arasındaki etkileşimin ve iletişimin, özellikle de duygusal bağın azalmasına yol açmakta. Birbirini tanımayan, empati kuramayan, farklılıklara saygı duymayan bireylerde başkalarına karşı önyargılar oluşmakta. Arkadaşlar bu önyargılar e, cinsiyete dayalı olabilir, tene dayalı olabilir, inanca karşı dayalı olabilir, fiziksel farklılık, kültüre dayalı olabilir arkadaşlar, mezhepten dolayı olabilir. Karşı tarafa karşı bir ön yargı oluşturabiliyoruz. Günümüzde aile, komşu, arkadaşlık ve akrabalık gibi değerlere verilen önemin gittikçe azalmasının sebepleri neler olabilir arkadaşlar? Arkadaşlar hem ön yargının artmış olması hem de özellikle teknolojinin de gelişmesiyle birlikte akrabalık ve komşuluk değerlerinin azaldığını söyleyebiliriz. Ön yargının, ayrımcılığın ve çatışmanın azalmasını istiyorsak toplumsal temas artıracağız. İnsanlar arasındaki iletişim ve duygusal bağı güçlendireceğiz. Bunun yanında empati ve karşılıklı saygı anlayışı da geliştireceğiz. Ön yargıların azalması toplumsal uyumu, birlik ve beraberliği sağlayacaktır. Ön yargı hem bireysel hem de toplumsal bir sorundur arkadaşlar. Bireysel olarak değerlendirdiğimizde ön yargı, bireyin insanlarla iletişimini, arkadaşlık ilişkisini ve topluma uyumunu olumsuz olarak etkiler. İnsanlar hakkındaki ön yargılar ve olumsuz tecrübeler farklı inanç, mezhep ve kültürlere karşı kalıp yargı oluşmasına sebep olabilir. Kalıp yargı günlük hayatta karşılaştığımız sorunlardan bir tanesidir. Kalıp yargılar toplumsal uyumu olumsuz yönde etkiler. Arkadaşlar genel olarak kalıp yargılar için genelleme kavramını da söyleyebiliriz. Örneğin bütün Çinlilerin arkadaşlar kötü millet olduğu ya da İngilizlerin hepsinin olumsuz davranışlar sergilediği gibi. Yani milletçe, kültürce bir e, hepsini aynı kefeye koyuyorsak biz buna kalıp yargı diyeceğiz. Ön yargılı kişiler bazı insanları aynı grup içinde toplar ve bunların aynı özelliklerde de olduğunu kabul ederler. Az önceki gibi, yani bütün Türkler iyi, bütün Çinli, Çinliler kötü ya da bütün Araplar kötü, bütün işte Japonlar iyi gibi. Örneğin kendi memleketinin insanını kültürlü, iyi, güzel olarak değerlendirmek, diğer memleketin insanını kültürsüz, cahil, hırçın şeklinde ön yargılı tavır içerisinde değerlendirme gibi olabilir. Ya da bütün siyahi insanlar kötü insanlardır. Vicdansız insanlar gibi. Bütün beyaz tenliler iyi insanlar gibi arkadaşlar. Böyle bir kalıp yargıya varmak ön yargının sebeplerindendir. Kısa süre önce arkadaşlar Fransa'ya mülteci bir tane genç geliyor. Bu genç yirmi iki yaşında arkadaşlar. Malili olan bu genç gösterdiği kahramanlık sayesinde dünya medyasına düşüyor arkadaşlar. Şuradaki resimde de görüyorsunuz. Dört, arkadaşlar bir evin dördüncü katında balkonda asılı kalan ve düşmek üzere olan dört yaşındaki çocuğu kendi canı tehlikeye atarak bu genç bu çocuğu kurtarıyor. Bu genç arkadaşlar herhangi bir alet ve ebat kullanmadan dördüncü kata çıktığı için arkadaşlar hatta bir lakap takmışlardı. Ona örümcek adam demişlerdi. Bu olayın duyulmasından sonra Fransa Cumhurbaşkanı tarafından Elias Sarayı'na davet edilmiştir. Cumhurbaşkanı bu vatandaşa arkadaşlar hem vatandaşlık hakkı vermiştir hem de kendisini itfaiye teşkilatına alınacağının müjdesini vermiştir. Daha önce var olan bir kalıp yargı bu arkadaşımızın gösterdiği kahramanlık sayesinde giderilmiştir arkadaşlar. Dünyada göçmen karşıtı ayrımcı söylemlerin giderek arttığı bir dönemde bu olayın yaşanması insanlara önemli bir ders olmuştur. Mamadou yaptıklarıyla sadece bir çocuğun canını kurtarmamıştır. O, o bu kahramanlığıyla göçmenlere yönelik ön yargıları da kalıp yargılarını da güzel bir cevap niteliğinde olmuştur ve onlara karşı olan ön yargılar azaltmaya başlamıştır. Bazı insanların göçmen karşıtı olmalarının göçmenlere yönelik ön yargı ve kalıp yargı kurmalarının sebepleri neler olabilir tartışınız. Arkadaşlar bunlar başka ülkeden gelmiş onların ülkelerine, onlar da onlara karşı inanç olarak, ten olarak karşı durduklarını söyleyebiliriz. Sizler de günlük hayatınızda buna benzer ön yargıları, kalıp yargıları yıkan haberlerle karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız örnekler veriniz. Örneklerimizi kendi içimize cevaplandırıyoruz arkadaşlar. Ön yargının sebepleri nelerdir arkadaşlar? Baktığımızda farklılıklara saygılı olmamak. Bu farklılıklar dediğimiz gibi düşünsel olabilir, fiziksel olabilir, karakterden olabilir. Karşımızdaki kişiyi yeterince tanımamak. Bir kişiyi tanımadan acele ederek o kişi hakkında biz bir yargıya varabiliyoruz. Empati kurmamak arkadaşlar. Empati demek bir kişinin kendini başka bir kişinin yerine koyması demek arkadaşlar.
Bunu nasıl yaparız? O kişinin duygu ve düşüncelerini anlıyorsak empati kurmuş oluruz. Eğer ki o kişinin yerine kendimizi koyup onun duygu ve düşüncelerini anlamıyorsak empati kurmuş olmuyoruz. Örneğin bir tane arkadaşınız yolda yürürken düştüğünde siz onun yanına gittiğinizde sen düştün, dizin acıdığı için üzülüyorsun diyorsanız siz empati kurmuş oluyorsunuz. Ama arkadaşınız yanına gidip deseniz ki düştün, dizin kanadı, bir şey olmaz geçer derseniz empati kurmuş olmuyorsunuz. Bir tane daha örnek vereceğim size. Bir tane arkadaşınız benim dersimden düşük not aldı arkadaşlar. Bu arkadaşınızın yanına gidersen deseniz ki Esra hocam dersinde düşük not aldığın için üzülüyorsun dersen empati kurmuş oluyorsun. Tekrar söylüyorum, empati bir kişinin karşı tarafın yerine kendini koyup onun duygu ve düşüncelerini anlaması demektir. Zaten şurada da açıklaması var. Dış, dış dünyayı karşımızdaki insanın penceresinden kişinin gözüyle görmek ya da kendimizi onun yerine koymaya empati denir. Ön yargının çeşit, e, çeşitleri arkadaşlar, cinsiyet ayrımcılığı, işte kadınlar şunu yapar, erkekler şunu yapar. Cinsiyet olarak ele almak. Kültür farklılığı arkadaşlar, işte Amerika kültürü, Çin kültürü, Japon kültürü olarak ele alırsak. Sosyoekonomik yapı, yani zenginler çok iyi insanlar, fakirler çok kötü insan gibi ön yargılar oluşturursak sosyoekonomik olarak ön yargının oluşmasına sebebiyet veririz. Ön yargının sonuçlarında neler doğar, neler ortaya çıkar? Toplumsal ayrışma ortaya çıkar arkadaşlar. İşte bir taraf iyi olur, bir taraf kötü olur. Ve birlik beraberlik kalmaz arkadaşlar toplum arasında. Toplumsal çatışmalar çıkar. Ve arkadaşlık. Ön yargının azaltılması için yapılması gerekenler nelerdir? Toplumsal teması artıracağız arkadaşlar. İnsanlar arasındaki iletişim ve duygusal bağı güçlendireceğiz. Empati ve karşılıklı saygı anlayışı da geliştireceğiz. Görme engelli Fulya Boğaziçi'li oldu arkadaşlar. Büyük şirketlerde üst düzey yönetici olmayı hedefle, hedeflediğini belirten Akkaya, azmi ve çalışkanlığıyla çevresindekilerin ve tüm Türkiye'nin takdirini toplamıştır. Akkaya, özel gereksinimli bireylere hayatta hiçbir zaman ümidini kesmemeleri mesajını vererek özgüven çok önemli, ön yargılara ve kalıplaşmış yargılara rağmen hiçbir zaman yılmasınlar. Azmedip çalıştıktan sonra başarılamayacak hiçbir iş yok demiştir arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane sorumuz var. O sorumuzu birlikte çözelim. Sorumuzda diyor ki verilen anlatımda bu kişilere ön yargılı yaklaşılmasının temel nedeni hangi seçenekte verilmiştir? Ben kağıt ve plastik gibi çeşitli atıkları toplayarak geçimimi sağlıyorum. Ancak bazı insanlar benim gibi geçimini bu işten sağlayan kimselere ön yargılı yaklaşıyorlar.
Ön yargıyla yaklaşılmasının temel nedeni arkadaşlar. Cinsiyet farklılığı, kültürel farklılığı, ekonomik farklılık, dini farklılık arkadaşlar. Doğru cevabımızın ekonomik farklılık olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ön yargıyı da bu şekilde bitirdik. Ön yargı dedik, tekrardan söyleyelim. Bir kişiyi tanımadan ya da bir olayı bilmeden o olay veya kişi hakkında önceden oluşturduğumuz kanıya ön yargı diyoruz. Bu konuyla ilgili arkadaşlar E V A'da bir tane etkinliğimiz var. O etkinliği de çözelim. Konumuzu da pekiştirmiş olalım ve bugünkü konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane sorumuz var. Diyeceğiz ki Osman'ın yapacağı çalışmada aşağıdaki konulardan hangisine yer vermesi yanlış olur? Osman toplum içerisinde uyumun ve birlik ve birlikteliğin gelişmesi konusunda bir çalışma yapacak. Hangisine yer vermesi yanlış olur? Ön yargının zararları, farklı düşüncelere saygı, din ve vicdan özgürlüğü, farklı milletler arasında üstünlükler. Arkadaşlar A, B ve C şıkkına baktığımızda olumlu bir durum varken D şıkkında ise olumsuz bir durum olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle doğru cevabımızın da D şıkkı olduğunu söyleyeceğiz. Üçüncü sorumuz var arkadaşlar. Üçüncü soruda diyecek ki toplumda insanların bir arada yaşayabilmesi için aşağıdakilerden hangisi gereklidir? Aynı toprak parçası üzerinde yaşayan insanların bütününe toplum denir. Toplumda uyum içinde yaşayabilmek için bireylere düşen görev ve yükümlülükler vardır. Bir arada yaşayabilmesi için insanların aşağıdakilerden hangisi gereklidir demiş. A şıkkı farklılıklara saygı duymak, B şıkkı bireyselliğin ön planda olması, C şıkkı farklılıklara karşı ön yargılı olmak, D kendi inançlarımızı üstün görmek arkadaşlar. A şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Farklılıklara saygı duymakla ön yargıları yıkacağız ve birlik ve beraberliği oluşturacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise doğru ve yanlış sorularımız var. Birinci soruda de-, diyecek ki farklı düşüncelere karşı ön yargılı olmak toplum içerisinde uyumu olumlu etkiler. Zaten az önceki bizim çözdüğümüz sorunu farklı olarak bir versiyonu. Farklı düşüncelere karşı ön yargılı olmak toplumda, e, ayrışmaya sebep olur diyeceğiz. Yanlıştır arkadaşlar.
İnsanların dini inançlarına saygı duymalıyız. Evet arkadaşlar. Saygı duyacağız ve bunun için doğru diyeceğiz. Kalıp yargılar ve ön yargılar insanların yeterince bilgi sahibi olmadığı konularda yanlış kararlar almasına yol açabilir. Bu, bunun için de doğru diyeceğiz arkadaşlar. Toplumdaki farklı cinsiyet, ırk ve sosyoekonomik gruplara karşı olabildiğince uzak durmalıyız arkadaşlar. Uzak duramayız maalesef. Ne diyeceğiz o yüzden? Yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bir tane daha sorumuz kaldı. Doğru ve yanlışlardan. Özel gereksinime ihtiyaç duyan bireyler için ayrılan alanlar toplum tarafından işgal edilmemeli. Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi ise boşluk doldurma sorularımız var. Onları birlikte çözeceğiz. Değeri, üstünlüğü, yaşlılığı, yaralılığı, kutsallığı dolayısıyla bir kimseye, bir şeye karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya sebep olan duyguya arkadaşlar kalıp yargı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Davranmasını arkadaşlar şöyle tekrarlıyoruz. Değeri, üstünlüğü, yaşlı, yararlı, kutsal da kimseye, bir şeye karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya sebep olan duyguya saygı diyeceğiz arkadaşlar. Bazen dil sürtüşmesine sebebiyet verebiliriz. Kusura bakmayın artık. Kısa insanlar iyi basketbol oynayamaz ifadesi ise arkadaşlar burada bir genelleme var. Az önce kusura bakmayın. Farklılıklar diyeceğiz arkadaşlar. Kalıp yargıya örnek olduğunu dile getirebiliriz. Toplum içerisinde uyumlu bir şekilde yaşayabilmek için farklılıklara saygı duymalıyız arkadaşlar. Olaylar, durumlar, insanlar veya nesneler ya da herhangi bir durum hakkında yeterli bilgimiz olmadan verdiğimiz olumlu veya olumsuz kararlara geliştirdiğimiz düşüncelere ise arkadaşlar ön yargı diyeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi ise arkadaşlar ifadeler var. Bu ifadelerin ön yargı mı yoksa kalıp yargı mı olduğunu bulacağız. Bu cihaz piyasaya çıkar çıkmaz tükenecek. Buraya baktığımızda arkadaşlar bir ön yargı ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Japonlar çok temiz ve düzenlidir. Bütün Japonlar e, kapsadığı için, yani genellediği için arkadaşlar kalıp yargı olduğunu söyleyeceğiz.
Vizyona yeni girecek olan bu filmin gişede başarı gösteremeyeceğini düşünüyorum. Ön yargı olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Bir diğer şıkkımız ise bütün gençler gürültülü müzik dinlemeyi çok sever. Yine genel bir genelleme yapılmış. Kalıp yargı diyeceğiz. Genelleme olduğu zaman genel olarak arkadaşlar kalıp yargı olduğunu söyleyeceğiz. Akdeniz insanları sıcakkanlı ve hareketlidir dediği zaman yine kalıp yargı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz da bu kadar. Benim sizden ricam arkadaşlar, size attığım videoyu izledikten sonra size gönderdiğim özeti defterinize geçirmeniz ve E B A'dan göndereceğim soruları da çözmenizdir arkadaşlar. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.